Hepinize merhabalar arkadaşlar. İlk bir videoyla karşınızdayım, yine efsane bir güncelleme haberiyle sizlerle birlikteyim. Abi güncelleme daha yeni geldi, ne güncelleme haberi diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki güncellemede süper birlikler tanıtıldı, yani sızdırıldı daha doğrusu. Kesin arkadaşlar bunlar yüzde doksan dokuz bu iki süper birlik gelecek. Birisi süper okçu, diğeri süper valkyrie. Öncesinde köy binası on bir hesabındayım. Az bir yükseltme kaldı. Köy binası on iki efsane bir geçiş yapacağız sizlerle birlikte. Mükemmel de bir geçiş videosu gelecek. Onun öncesinde buraya bir dalacağım. bir milyon altmış bin altın var. Böyle güncelleme haberlerini sürekli takip ediyorum arkadaşlar. Güncelleme gelse de yeni gelmiş olsa da güncelleme haberlerini farklı kaynaklardan topladığım bilgileri sizlere aktaracağım. Hatta Süper Okçu'nun oyun içi görüntüleri de var. Oynanış şekli de var. Onu da size göstereceğim. Emeğimizin araştırmamızın karşılığı olarak bu videoya en az bin like bekliyorum arkadaşlar. Like atan elleriniz şimdiden dört görmesin diyelim. iki dakika on beş saniye kalmışken daha fazla vakit harcamayalım. Şuradan bir büyücü. Dev büyücü. Tokmak büyücüler. Şuradan kral atayım. Büyücüler. Kraliçe. Ve bizim madencileri yapıştırdım. Sağlı sollu birer öfke. Hemen sol tarafa bir şifa. Kralın gücü. Gel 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 gel. Büyük korucunun gücünü de kullandım o noktada. Sağda hemen bir öfke takviyesi daha. Solda bayağı bir dev bomba patladı. Bir şifa daha attım sola. Son şifayı da at gitsin. Hatta buz da at. Geri kalan işlem temizlik arkadaşlar. Rahat bir üçlük oldu. Kolay bir ölü köydü zaten. Mükemmel bir ganimeti vardı. Yine bir milyon üzeri ganimetin üzerine çöktük. Seri bir şekilde temizlesinler. Sonrasında farklı kaynaklardan edinmiş olduğum detaylı bilgilerle sizlere aktaracağım arkadaşlar. Güzel. Hemen şöyle ordumuzu da tazeleyelim. dört inşaatçım boşta. Gördüğünüz gibi. üç top yükseltmesi kaldı. altı okçu yükseltmesi kaldı. Kahramanlar zaten bitmişti. Bir de duvarların yükseltmesi var. Kara iksir gördüğünüz gibi çöp oluyor. Araştırmada da kara iksirle yükseltebileceğim bir şey yok.
üç saat sonra klon bitecek. Köy binası on biri de yakın bir zamanda veda edeceğiz sizlerle birlikte. Şimdi hazırsanız ilk önce görüntülerden başlayalım. En son oyun içindeki videosunu sizlere göstereyim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, elime geçen ilk görüntü buydu. Sonrasında detaylı bir araştırma yaptım ve daha güzel kaynaklara ulaştım. Üstteki süper okçu, ikinci sıradaki süper okçu arkadaşlar, beyaz bir ışıklı bir oka sahip. Ee, şöyle söyleyebilirim, Clash Royale oynayanlar bilir. Büyülü okçu mantığıyla aynı. Birebir Clash Royale'deki büyülü okçuyu almışlar. Özelliklerini süper okçumuza yerleştirmişler. Onun yanında da Poyraz Karayel izleyenler bilir. Meltem vardı orada. Valkyrie'nin saçını Rihanna ya da belki Meltem de diyebilirsiniz. Ona çevirmişler. altmış bin kare iksire kiralanabiliyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir sonraki görüntüye geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, burada da zaten direkt yazıyor. Süper Valkyrie alt taraftakinin ismi, üst taraftakinin adı da Süper Okçu. Yani Elite Valkyrie olarak görünüyor. Daha öncesinde Süper Valkyrie olarak görünüyor. Diğerleri zaten Süper Duvar Yıkıcı, Süper Cadı, Cehennem Ejderhası, Süper Barbar, Sinsi Goblin, Süper Dev. Bir sonraki görüntüye geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, burası da kiralanma bedeli. Gördüğünüz gibi altmış bin kara iksir. Şimdi bir sonraki görüntüye geçiş yapacağım. Süper Okçu'nun kiralama maliyeti elli bin kara iksir. Burası e, test server olduğu için arkadaşlar e, bir saat görünüyor. Normalde yedi gün boyunca kiralayabiliyorsunuz. Şimdi daha detaylı özelliklerini size aktaracağım. Onun için de görüntülere devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, daha detaylı görüntümüz bu. Şimdi burada daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. İkisinin de özelliklerini size dilim döndüğünce aktarmaya çalışacağım. Öncesinde süper okçuyla başlayalım. Level sekiz diyor. Artık level dokuz oluyor. Son gelen güncelleme ile birlikte. Ee, saniye başı hasarı yüz yirmi. Ee, canı dört yüz elli. Bu e, seviye sekizin özellikleri arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, eğitim maliyeti yedi bin iki yüz iksir. Onun dışında dört dakika kırk sekiz saniyede eğitiliyor. E, favori target, yani favori hedefi yok. Her şey. E, damage tip single target diyor arkadaşlar ama özelliği birden fazla birime vurması. Yani önde e, altın madeni varsa, arkada okçu kulesi varsa ikisine birden vuruyor. Büyülü okçu mantığıyla ikisine birden vuruyor. Hem hava hem karaya ikisine de ok sıkabiliyor. Normal okçu olarak da aynı şekilde.
Barınma alanı on iki, hızı yirmi dört arkadaşlar. Sol taraftaki spesiyel özellik, yani ki-, kişisel özelliği Super Archer's Arrows Dual Damage, yani az önce dediğim, dediğim olay, önde altın madeni varsa arkada okçu kulesi varsa, misal örnek veriyorum, İkisine birden vuruyor. E, multiple targets in row. Yani ok ikisine de birden sıkabiliyor. Süper Valkyrie ile devam edelim yine sekiz levelinden. Devam ediyoruz. Saniye başı hasar iki yüz elli, canı iki bin, eğitim maliyeti dört yüz yetmiş beş kara iksir ve yedi buçuk dakikada eğitim süresi var. Favori hedefi yok, yani her şey önüne gelen ilk ne varsa öne gidiyor. Arkada gördüğünüz iksiri var arkadaşlar. Onu da size aktaracağım. Damage Tips, Area Splash, yani kara hedefleri her şeye vurabiliyor. Kara hedefleri birden fazla birime vurabiliyor. Yani normal Valkyrie gibi baltayı sallıyor. Onu demek istemiş. Şimdi barınma alanı yirmi, hızı da yirmi sekiz. Firewall Gift diyor spesiyel özelliği. Super Valkyries drop a rage spell one defected. Yani öfke büyüsü etkisi var arkadaşlar. Belli bir süre için öfke, öfkelenerek gidiyor. Süper barbar gibi yapmışlar. Aktaracaklarım görüntü olarak bu kadar. Son olarak da oyun içi okçunun nasıl hasar verdiğini, nasıl damage vurduğunu size göstereyim. Evet arkadaşlar, geldik süper okçunun oyun içi görüntüsüne, oynanış şekline. Gördüğünüz gibi beyaz bir oku var. Tam net görüntü olmasa da hasarı nasıl verdiğini görebiliyoruz. İki tane iksir toplayıcısı var şimdi. Videoyu bir oynatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arkadakine biraz az hasar veriyor. Şimdi okçuları gördüğünüz aynı büyülü okçu mantığı. Bakın. Ta nereden nereye sıkıyor. Bak. Yani bayağı bir geriden sıkıyor oku. Evet arkadaşlar, araştırmalarım sürekli devam ediyor. Güncellemeleri sürekli takip ediyorum. Farklı kaynaklardan, farklı sitelerden araştırmalar yapıyorum. Emeğini araştırmanın karşılığı olarak da sizden bir tek like rica ediyorum. Ve sonrasında şimdi bir saldırı daha atalım. Buradan da bir inşaatçımızı yolcu edelim. Köy binası on bire de artık yavaş yavaş veda ediyoruz. Köy binası on bir son saldırımı izlemek isteyenler de kalabilir. Düşüncelerinizi, yorumlarınızı mutlaka videonun altına bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapanış saldırısı için de güzel bir köy bulalım. Direkt buraya da girelim. Şöyle yukarıdan.
dört dev, tokmak, kraliçe, büyük korucu, büyücüler ve bizim mezarcıları da yapıştırdım. Sağ solda hemen birer öfke büyüsü takviyesi. Şahlandırdım orada orduyu. Gel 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 gel. Şifa atacağım da bekliyorum. Hadi şurada bir şifa atayım. Gerek de yok aslında ama olsun, o kadar ganimet alıyorsunuz. Hadi al şifa, şifa alayım size hadi. Şurada bir şifa daha. Al şu hadi öfkeyi de al. Al hadi şu buzu da al. Al hadi büyük korucunun gücünü de al. Seri bir şekilde burayı da üçlüyoruz. Kraliçenin gücünü de kullandım sonrasında. İlerle bakalım. Hızlı bir şekilde burayı da üçledik. Hemen geri dönüş yapalım. Ve boşta yatan ense yapan inşaatçıları işe göndererek. Hazineyi de topla. Şöyle bir okçu kulesi sekiz günlük işe de yapıştırdım. Şöyle göstereyim hatta. Büyülü öğelerim full çakılı neredeyse. Kara iksir ürünüm yok. Ee, inşaatçısı iksir ürünü zaten çok önemli değil. İnşaat çekici almadım daha. Kaynak iksiri. Onu geç. Her şeyin kitabı yok. İki tane önemli materyal yok arkadaşlar. Gerisi hepsi var. Bir köy binası on iki efsane bir geçiş olacak. Beklemede kalın. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Güncellemelerden, turnuvalardan ve çekilişlerden haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, evde kalın, sağlıklı kalın.